Hoş geldiniz Kahraman Bey.
Tamam. Tamam, bekliyorum. Peki, şirkette görüşürüz o halde. Geldiğinizde bütün detayları konuşuruz. Görüşmek üzere.
Hoş geldiniz Kahraman Bey.
Merhaba.
Günaydın efendim.
Ne işin var senin burada? Burada ne işin var dedim.
Yanılmıyorsam burası benim de şirketim. Öyle değil mi Kahraman Bey? Buyurun.
Yönetim katındayız. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Zeynep Hanım. Ben Şule, asistanınızım.
Merhaba.
Buyurun, odanız bu tarafta.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Size de Kahraman Bey.
Bir şey içer misiniz Zeynep Hanım?
Hayır, teşekkürler.
İsterseniz şirketi gezelim, personelle tanıştırayım sizi.
Olur, tamam. Birazdan gezeriz.
Demek öyle.
Günaydın Kahraman Bey.
Günaydın Nilgün. Şirketimizin ortağı Zeynep Hanım binaya girmiş. Neden haberimiz yok?
Ben de şimdi duydum Kahraman Bey. Bilmiyordum.
Peki. Kendisine söyleyin, toplantı talep ediyorum.
Tabii Kahraman Bey.
Göreceğiz afranızı tafranızı toplantıda Zeynep Hanım.
Tamam. Tamam anneciğim. Her şey yolunda. Tabii haberdar ederim seni. <laughs> Ya şimdi kapatmam lazım. Çok öpüyorum. Hadi hoşça kal. Evet. Tanışalım bakalım çalışanlarımızla.
Buyurun.
Bir şey mi diyecektiniz?
Kahraman Bey toplantı yapmak istiyor da ona haber verecektim. Sizi odasında bekliyor Zeynep Hanım.
Kahraman Bey'e meşgul olduğumu söyleyin. Yarım saat sonra müsait oluruz, öyle değil mi? Ha bu arada toplantıyı da toplantı odasına yapalım. Kahraman Bey'in odasında değil.
Tabii, iletirim.
Gidebiliriz.
Kahraman Bey, Zeynep Hanım anca yarım saat sonra müsait olacakmış.
Öyle mi?
Evet, galiba Şule Hanım şirket çalışanlarıyla tanıştıracak.
Peki. Tamam Nilgün Hanım. Tamam, siz işinize bakın.
Tabii efendim.
Kahraman Bey'e söyleyin, toplantıyı yapabiliriz.
Tabii Zeynep Hanım. Nilgün, Zeynep Hanım toplantı için müsait.
Kahraman Bey, pardon efendim.
Tamam. Üst kata çıkın siz. Arkadaşlar size yardımcı olurlar. Harika.
Zeynep Hanım toplantı için hazırmış.
Öyle mi? Peki. Zeynep Hanım'a söyleyin. Toplantı için şimdi uygun değil.
Tabii efendim.
Tamam Nilgün, anladım. Kahraman Bey toplantı için müsait değilmiş.
Ne demek müsait değilmiş?
Müsait değilmişmiş. Ben şimdi göstereyim sana.
Hoş geldiniz. Merhaba. Bir şey mi vardı Zeynep Hanım?
Ha?
Ben toplantı için uygun olmadığımı asistanınıza bildirmiştim. Buyurun lütfen.
Sen çıkabilirsin, teşekkürler.
Tamam.
Hayret bir şey ya. Hayret bir şey. Bir de gülüyor öyle.